Gelenleriyle görüştü. Üstadın bu hizmetlerini takip eden saray, Doğu illerini temsilen Sultan Reşat'ın Kosova gezisine davet edip padişahın kafilesinde yer verdi. Üstad böylece saraya kadar kendini kabul ettirmiş oldu.
Said Nursi 1910 yılında Van'a gitmek üzere iki talebesiyle birlikte İstanbul'dan ayrıldı. Önce vapurla İnebolu'ya, sonra da Karadeniz'den Batum yoluyla Tiflis'e geçti. Tiflis'ten de Van'a geçerek doğudaki aşiretleri tek tek dolaşmaya başladı. Diyarbakır'da Ziya Gökalp'le görüştü. Şanlıurfa'da da Yusuf Paşa Camii'nde binlerce Şanlıurfalı'ya hitap etti. Bir yandan siyasilerle ve paşalarla, bir yandan da aşiret reisleriyle, ağalarla ve halkla görüştü.
Üstad Bitlis'e geldiği zaman Sultan Kureyşi Camii'nde kalırdı. Burada verdiği vaazlarla ve okuduğu hutbelerle Bitlislerle kucaklaşırdı.
Bu dönemdeki çalışmalarını anlatmak için Münazarat isimli eserini kaleme aldı. Bu eser Reçeteül Avam ismiyle Arapça olarak da yayınlandı. 1911 yılı kışında da Şam'a gitti. Orada Salahiye mahallesinde misafir edildi. Şam alimlerinin ısrarı üzerine Emeviye Camii'nde içinde 100 alimin bulunduğu 10.000 kişilik büyük bir cemaate hutbe irad etti.
Görüşlerini ve düşüncelerini paylaşmak üzere Şam'a gidiyor ve Şam'da dönemin en büyük camilerinden biri olan Emevi Camii'nde bir konuşma yapıyor, bir hutbe veriyor. Birçok ilim adamının katıldığı bu konuşmada, bu hutbede Said Nursi Osmanlı'nın geçmişini, İslam dünyasının geçmişini ve hali hazırdaki durumunu, gelecekte yüklenmesi gereken misyonları da kapsayan çok kapsamlı bir konuşma yapıyor ve bu konuşma tahlilli bir şekilde Hutbe-i Şamiye diye daha sonra neşrolan eserde mevcut.
Bu uzun hutbesi iki kez Şam'da, üç kez de İstanbul'da basılıp halka dağıtıldı. Daha sonra bu eserini bizzat kendisi Türkçe'ye tercüme edip bastırdı.
Hutbe-i Şamiye'yi Arapça bir cümle mesela okuyor. Bize Türkçesini söylüyor. Bu şekilde tercüme etti Hutbe-i Şamiye'yi. Sonra Hutbe-i Şamiye'nin zeyilleri vesaire de vardır. O da yine eskiden yazılmış 1909'da vesaire yazılan gazetelerde yazılan makalelerini de bu Hutbe-i Şamiye'ye ilave etti sonradan.
Evet.
Hutbe-i Şamiye bütün alem-i İslam'a hitap ediyor. İttihad-ı İslam'dan bahsediyor.
İstanbul dönüşünde Osmanlı coğrafyasını bir baştan bir başa dolaşmıştı. Olacakları görüyormuşçasına bir şeyler yapmak için çırpınıp duruyordu.
And at the same time, I find it very admirable that Sayyid Nursi, who adopted a very humble approach,
Aynı zamanda çok mütevazı bir yaklaşımı benimseyen ve fikirlerini halka basit bir şekilde aktaran Said Nursi'yi takdire şayan buldum. O geriye büyüyen, mesajını en uzak yerlere yayan enerjik bir miras bıraktı.
who put his thoughts in a very simplistic fashion
Bunun takdire şayan bir gelişme olduğunu düşünüyorum.
to the people, he has left a legacy here which is vibrant.
Şam'dan Beyrut'a geçen Said Nursi, oradan da deniz yoluyla İzmir üzerinden İstanbul'a geldi. İstanbul'da İttihat Terakki iktidarıyla yeni bir döneme girilmişti.
Kendisinin daha belki İttihat Terakki içerisindeki arkadaşları artık hükümettedir. Öyle diyelim bir ölçüde. Ve biraz daha yaşlanmıştır. Kendisine olan ilgi, alaka, saygı ve hürmet her seviyeden, devlet ricalinden gelmektedir.
1911 yılında Sultan Reşad'ın davetiyle Doğu illerini temsilen Rumeli seyahatlerine katıldı. Kafile 7 Haziran'da Selanik'e, 11 Haziran'da da Kosova'nın merkezi olan Üsküp'e vardı. Üstad kısa zamanda Üsküp'te de tanındı.
Sultan Reşat'ın Rumeli'ye yapmış olduğu seyahat sırasında Said Nursi de beraberinde götürdüğü ve Selanik'te Said Nursi'nin bir konuşma yaptığı bilinmektedir.
Sultan Reşat'la çıktığı bu 3 haftalık gezide Osmanlı İmparatorluğu'nun en üst kademesine kadar çıkarak zirveden dünyaya bakma fırsatı bulmuştu. 26 Haziran'da Barbaros zırhlısıyla İstanbul'a döndüklerinde mahşeri bir kalabalık tarafından karşılandılar.
He was a real scholar, he was a real thinker, he was a real philosopher, and he was a real example for so many followers, for so many students that he had either here in Turkey or even when he was abroad in foreign countries.
O gerçek bir alimdi. O gerçek bir mütefekkirdi. O hakiki bir filozoftu. Türkiye'de ve dünyadaki birçok takipçisi ve talebesi için o gerçek bir örnekti.
Birinci Dünya Savaşı temelini attığı üniversitenin inşaatını yarım bırakırken bir ilim adamı olan üstadı da bir alay komutanı, bir Osmanlı paşası haline getirdi. Said Nursi, Doğu illerinde Rus ordusuyla ve Ermeni çeteleriyle savaşabilmek için 5000 kişilik bir milis alayı kurdu. Milis alayı komutanı olarak Van, Bitlis ve Erzurum gibi bölge illerinin savunmasına önemli destek verdi. Bitlis savunmasında yaralandı ve Ruslara esir düştü. Sibirya'da Kosturma esir kampında 3 yıl esir kaldı ve idamla yargılandı.
Televizyonda ilk defa bu belgeselde Üstadın kamptaki esaret günleri ayrıntılarıyla anlatılıyor. Üstadın Kosturma esir kampındaki esaret günlerini aynı kampta aynı kaderi paylaşan babasından dinlediklerini Profesör Doktor Süleyman Hayri Bolay anlatıyor.
Üstad Said Nursi, Üsküp dönüşü Van'a geçti. Sultan Reşat bu gezide Kosova'ya bir üniversite açmaya söz vermişti. Ne var ki Balkan Savaşı'nın başlamasıyla Kosova işgal edilince Said Nursi de Kosova Üniversitesi için ayrılan 19 bin altının Doğu Üniversitesi'ne tahsisini talep etti. Sultan Reşad'ın gönderdiği 20 bin altınla da Medresetü Zehra'nın temelleri Van'ın Edremit sahillerinde atıldı. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla üniversitenin inşaatı yarıda kaldı. Osmanlı ordusuyla birlikte hareket eden Said Nursi de talebeleri ve gönüllülerden 4-5 bin kişilik bir milis alayı kurdu. Alayını talim için Süphan Dağı'na çıkarıyordu. Bu dönemde bir hocadan çok kumandandı.
Ali Çavuş dinledim. Diyor ki işte efendime söyleyeyim, ikindiye kadar ders okuruk, şöyle bir ikinden sonra Van'ın arkasına getirdik diyor Ali Çavuş. Ondan sonra usta bize telim ediyordu. Yani kurşun attırırdı, atlama attırırdı falan. Şimdi öyle kurşun attı ki bir tanesi taşı atıyor havaya, öteki taşı havada vuruyor. Böyle keskin nişancılar yetiştirdi diyor. Ya. Bu Ali Çavuş bu. Gündüz ders silahlarımız var. Valla biz de diyoruz ki ya herkesin seydası sada ders okudu. Bize bu ne lüzum var bunları bize okudu. Ama gıyabında ustadım böyle diyoruz ama o da zevk ediyoruz yani o silahları atmakta da zevkimiz var diyor. Öyle meseleyi bilmiyoruz diyor. Dedi işte Milis Alayı kumandanı olarak dedi. Onun Van'da talebeleri varmış. 300'den fazla talebesi varmış. İşte o talebelerin hem onlara ilim okutmuş hem de onlar her boyunlarını, her oyunlarını öğretmiş onlara. Sonra her cihan harbi olunca dedi talebelerini alıp herbe iştirak etmiş.
1914'te Birinci Dünya Savaşı kopunca Doğu'da Ruslar daha sonra Ermenilerle büyük çatışmalar yaşanır, öyle diyelim. Said Nursi Doğu'da milis kuvvetler komutanı olarak Ruslara karşı çarpışır.
Önce Kafkas cephesine koştu. Keçe Külahlılar adını verdikleri bu alay, bölgedeki Ermeni Taşnak Komitesi'nin ve Rusların korkulu rüyası oldu. Çocukların çoğu Rus ve Ermeni atları altında ezilerek ölüyordu. Köyler yakılıyordu. Erkekler kurşuna diziliyordu.
Rusya geri çekilirken Doğu Anadolu'yu Ermenilere terk etmiştir. Rusya bir devlet olarak Öyle diyelim Osmanlı'yla nizami şartlar içerisinde savaşmıştır. Fakat Rusya'nın durumu Ermenilere terk etmesiyle çok korkunç katliamlar gerçekleştirilmiştir.
Ruslar Pasinler'de Osmanlı ordusunu bozguna uğratınca Said Nursi alayını alıp Erzurum'a geçti. Bu savaşlarda bizzat cephede ön saflarda savaştı. Aynı zamanda elinde hiçbir kaynak kitabı olmadığı halde Arapça tefsiri İşaratul İcaz'ı yazdırdı.
Ruslarla çarpışırken işte o Pasina'nın dağlarında bu kitabı yazmış.
Çok şiddetli çarpışmalarda Said Nursi'nin ilmi faaliyetlerini hiç terk etmediğini görüyoruz. Hatta bugün İslam dünyasında